Kendi akaryakıtımızı üretmek üzere yola çıktığımız Mayıs ayından bu yana en mutlu günümüz olan hasat gününe denk geldik. Şu anda arkamızda görmüş olduğunuz on bir dekarlık alanda kanola bitkisini diktik ve şu anda hasadını yapıyoruz. Bodrum'da e, bu tarz ürünlerin ekilebildiğini, hasadın yapılabildiğini e, kanıtlamak amaçlı, ayrıca küresel ısınmaya sebep olan sera gazını azaltmakla ilgili biyodizel üretmekle alakalı kanola bitkimizi diktik ve şu anda hasadını yapıyoruz. Diktiğimiz bu bitkiden yaklaşık iki ton kadar, yani iki bin kilogram kadar bir ürün elde etmek üzere yola çıktık. Bu ürünle de yaklaşık sekiz yüz litre yağ elde edeceğiz. Bu sekiz yüz litre yağın da biyodizel olarak karşılığı yaklaşık altı yüz litre. Bu altı yüz litre biyodizel biliyorsunuz katkı malzemesi olarak kullanılıyor. Bununla da yaklaşık yüz elli bin kilometrelik bir yol kat edecek şekilde araçlarımızın yakıt almasını sağlayacağız. Bu diktiğimiz kanola bitkisi Bodrum tarihinde ilk defa dikildi ve ilk defa da hasadı yapılmakta. Şu anda bizler için çok önemli olan tarihi bir güne tanıklık etmekteyiz.